Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangilerinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Sadece numaralı kısımları okusam yeterli olacaktır arkadaşlar benim için. Metnin tamamını okumama gerek yok. 92'yi nasıl yazmış? Şöyle göstermiş. 92 yazmış. Kesme işaretiyle ayırmış. İnci yazmış arkadaşlar. Bu şekilde yazması hatalıdır. Neden? Sayıyla eğer bir rakam gösterdiysem ben bunun yazıyla yazıyormuş gibi ekini getirmem lazım. Yani şöyle düşünmem lazım. 92 ikinci, yani şu şekilde yazdım. Şu kısmı eklemem lazım 92 rakamına. Şöyle yazmam gerekecekti. Dolayısıyla burada yanlış göstermiş arkadaşlar. Bir cevaplarımın arasında olacak. 2'ye baktım, 42 yazmış, ayrı yazmış. Doğrudur, sayılar ayrı yazılır. 3'e baktım, 105 yazmış arkadaşlar. Hatalı yazmış. Şu şekilde arada bir boşluk olarak yazması lazımdı. Araya boşluk bırakması gerekiyordu. 3 de yanlış. 1 ve 3 yanlışmış şimdiye kadar buldum. Dördüncü kısımda 600'ü bu şekilde göstermiş. Doğru göstermiş arkadaşlar. Yani yanlış olanlar 1 ve 3'müş. Bursa şıkkı. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanır? Önce yazım yanlışını bulalım. Bilim insanlarının üzerinde en çok çalışma yaptığı canlılardan biri karıncalardır. Karıncalar 100 milyon yıldır dünyadadır. 35 milyon türü olan karıncaların demiş arkadaşlar. Bakın burada harflerle yazdığı sayıyı bitişik yazmış. Oysa 35 şeklinde ayrı yazmıştır. Yazım yanlışını buldum. Devamını da okusak başka bir yanlışla karşılaşmayız ama yine de okuyalım. Karıncaların sadece 9500 türü hakkında ayrıntılı bilgi elde edilebildi. O kadar çoklar ki dünyada yaşayan insan başına 1,6 milyon karınca düşüyor. Dünya nüfusunun 7 milyar olduğu bilindiğine göre karıncaların sayısı epey fazladır. Minicik görünen karıncalar kendi ağırlıklarının 20 katı taşıyacak kadar da güçlü ve çalışkandır. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki kuralların hangisine uyulmamasından kaynaklanır? Bakalım. A. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. Evet arkadaşlar, bu kurala uymadığı için bir yanlışlık yapılmıştır. Ayrı yazması gerekiyordu. Birden çok sözcükten oluşan bir sayıyı göstermiş. B'ye bakalım. 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi için içinde geçen bin, milyon, milyar gibi sözler yazıyla yazılır. Buna aykırı bir durum söz konusu değil. C. Sayılar harflerle de yazılabilir. Evet, harflerle yazmış zaten. D. Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılarda rakam kullanılır. Bununla ilgili de bir yanlışlık yok. Dolayısıyla yanlışlığımın kaynağı A şıkkı.
Aşağıda sayıların yazımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Kurallara bakalım. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Tamam. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Uyarı: sıra sayıları ekle gösterilmediklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti yazılır ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani ya kesme işaretiyle eki yazacağım ya da noktayı koyacağım. İkisini de birlikte yapamam diyor. Yüzde ve binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasına boşluk bırakılmaz diyor. Bu kurallara göre numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor sevgili arkadaşlar. Bakalım. 1. Öğrenciler okul binasına dörderli gruplar halinde girdi. Bakın üleştirmeyi harflerle yazmış. Bir problem yok. 2. Selçuklu Devleti aslında 12. asırda yok olmuştur diyor. Arkadaşlar hem nokta koymuş hem kesme işaretiyle eki yazmış. Dolayısıyla burada yanlışlık söz konusudur. Cevabım B. Diğerlerine de bakalım. 3. Bizim semtin marketlerinde yapılan %25'lik indirim yüzleri güldürdü. Bakın yüzde ile rakam arasına boşluk bırakmamış. Kuralım da bunu söylüyordu zaten. 4. 15. asır ne büyük bir görkem abidesidir diyor tarihçiler. Burada da doğru göstermiş sıra sayısını arkadaşlar. C'de ve D'de hata yok. Hatalı olan B şıkkındaki sıra sayısının gösterilmesidir. Hem noktayı kullanmış hem de kesme işaretiyle birlikte ek yazmış. İkisinden sadece birini kullanabilirim arkadaşlar sıra gösterirken. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. 4 veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Buna göre 4 tane cümle vermiş. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili verilen kuralların dışında bir yanlışlık yapılmıştır? Baktım birinci cümleye. İnsanlar 3000 yıldan uzun süredir buz pateni yapmaktadır. Burada arkadaşlar doğru yazmış zaten, bir problem yok. Eledim. 2. Herkese beşer bilye verildi derken beşer üleştirme rakamıdır arkadaşlar ve harflerle yazılması gerekir. Üleştirme sayılarının sayılarla gösterilemez. 2'de yukarıdaki kurallara uygun bir yanlışlık yapılmıştır. Eledim.
3'e baktım. Buranın nüfusu 2152'ymiş. Bakın sayıları bitişik yazmış arkadaşlar. İlk kuralım ne diyordu? Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır diyordu. İlk kurala aykırı bir kullanım var. Geldim dördüncü cümleye. Sondan ikinci sıradaki arkadaşınızın adı ne diyor? Burada arkadaşlar hem nokta koymuş hem de sıra bildiren ifadeyi yazmış. Dolayısıyla bu şekilde bir yazım yanlışı yapmış. Fakat bu yazım yanlışı yukarıdaki kurallarda yok. Ben de zaten yukarıda verilen kurallar arasında bulunmayan bir sebepten kaynaklanan yazım yanlışını arıyordum. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı. 3 tane kural vermiş. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Yani paylaştırmalar. 2. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. 3. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Tamamdır. Buna göre aşağıdaki iletilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Bakalım. A. Sevgili Martı Yayın Evi. Sizden okulumuzda yardımcı kaynağa ulaşamayan 14 öğrencimiz için talep ettiğimiz kitaplarımızın ikişerli setler halinde gelmesi bizleri çok mutlu etti diyor. Burada arkadaşlar 14 derken birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır kuralına aykırılık var. Yani yazım yanlışı var ve ikişerli derken üleştirme sayılarını doğru yazmış. Burada bir problem yok. Yani burada ikinci kuralıma aykırı bir kullanım var. Yazım yanlışı var A şıkkında. B'ye geçtim. Sevgili Martı Yayın Evi, sizden okulumuzda yardımcı kaynağa ulaşamayan 14 öğrencimiz için talep ettiğimiz kitaplarımızın ikişerli setler halinde gelmesi bizleri çok mutlu etti diyor. Burada arkadaşlar bakın üleştirme sayısını rakamla göstermiş. Halbuki rakamla gösteremezdi. İlk kuralım bana bunu söylüyordu. Yazım yanlışı var. Geldim C şıkkına. Sevgili Martı Yayın Evi, sizden okulumuzda yardımcı kaynağa ulaşamayan 14 öğrencimiz için talep ettiğimiz kitaplarımızın ikişerli setler halinde gelmesi bizleri çok mutlu etti. Bakın ikişerliği doğru yazmış, 14'ü doğru yazmış. Top Ortaokulu adına sizlere çok teşekkür ederiz. Kısaltmayı da doğru yapmış. C şıkkında bir problem yok. Doğru yanıtım C şıkkı. Ben D'yi de kontrol edeyim arkadaşlar. Sevgili Martı Yayın Evi, sizden okulumuzda yardımcı kaynağa ulaşamayan 14 öğrencimiz için talep ettiğimiz kitaplarımızın ikişerli setler halinde gelmesi bizleri çok mutlu etti. Buraya kadar bir problem yok.
TOBB Ortaokulu adına sizlere çok teşekkür ederiz demiş. Burada arkadaşlar kısaltmayı yazarken yanlışlık yapmış. Sadece ben Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerini kısaltırken nokta kullanıyorum büyük harflerden sonra. Diğer bütün kısaltmaları sadece kısaltılan kurum kuruluş adının ilk harfini büyük yazarak oluşturuyorum. Dolayısıyla burada kısaltmayı yazarken yanlışlık yapılmıştır. D'yi de eledim. Cevabım